Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakalım ne geldi. Şu anda. Evet. Güzel bir beyaz kasna. Görüyorsunuz, çok güzel. Boyu da iyi, güzel, iri. Bir nolu Alba Meps'le aldık. Yine. Hop. Dur oğlum, dur. Tamam, zaten seni salacağım, salacağım, salacağım. Evet arkadaşlar. Tekrardan selamlar. Bakalım ne tuttuk bilmiyorum. Ama büyük bir ihtimal perch. Çünkü çok titretmiyor. Evet. Evet, perch. Perch'ümüz geldi. Bu sefer 2 numaralı Mepps kullandık. Kırmızı benekli. Hop. Dur bakalım. Dur bir dakika. Bırakacağız seni zaten oğlum. Hadi sen git bakalım.